Ya bak son zamanlarda çok yorgunsun. Rengin falan bembeyaz oldu. Hani hazır buradayken diyorum bir check-up falan yaptırsak mı?
Hiçbir şeyim yok benim. Yorgunluktan oluyor hepsi. Bir tatile çıkarım bir ara. Hiçbir şeyim kalmaz.
Peki.
Ali hocam.
Aa, Zeynep? Sen niye Jale'nin telefonunu...
Hocam Jale teyzenin, yani Jale Hoca biraz fenalaştı. Biz onu hastaneye getirdik.
Anladım, hemen geliyorum. Nereye? Tamam, hemen geliyorum.
Ne oldu? Nereye gidiyorsun?
Jale'yi hastaneye kaldırmışlar.
Aa, ya iyi peki bir şeyler öğrenince bana da haber ver. Merak ederim.
Tamam.
Annem nerede?
Tuvalete gitti.
Bu arada telefonum çaldı. Hı. Baktım ben de. Cihan Hoca. Hastanedeyiz deyince ben de geliyorum dedi.
Buraya mı geliyor?
Hı.
Apar topar çıktık evden. Kapı pencere açık. Aklım evde kaldı benim.
Zeynep gidecek birazdan. Gidince toparlar. Açık falan varsa kapatır gelir o.
Hı.
Ama benim temiz bir şeyim de kalmadı. O şimdi bilmez neyin nerede olduğunu. Sen git. Hem üzerime temiz bir şeyler getirirsin. Hem evi kaparsın. Ha canım.
O zaman şöyle yapalım. Zeynep sen Jale teyzenin yanında kal. Ben eve gideyim. Hem alınacakları alayım. Hem etrafı toparlarım. Sonra ben gelirim sen gidersin.
Tamam anneciğim olur.
Tamam. Anlaştık.
Tamam o zaman. İyi. Sen yalnız bırakma Jale teyzeni, tamam mı?
Hı hı. Tamam merak etme.
Tamam. İyi hadi.
Hadi canım.
Jale teyze.
Hı.
Bir problem yok değil mi?
Yo. Zeynep'ciğim. Annene Cihan Hoca'nın geleceğini söyleme olur mu?
Neden?
Söyleme işte. Ben sana sonra her şeyi anlatacağım, söz.
Tamam. Olur. Nasıl istersen.
Aa Cihan.
Jale, geçmiş olsun. Şimdi duydum.
Zeynep telaşlandırdı seni değil mi?
Yok ben sadece şey...
Hastaneye geldiğinizi öğrenince merak ettim. Önemli bir şey yok değil mi?
Yok canım. Başım döndü biraz. Başka bir şey yok.
Ha. Sen mi yanındaydın?
Hı hı. Evdeydik biz. Biz zaten Jale teyzeyle kalıyoruz ya.
Öyle mi?
Ya annem de buradaydı hatta. Biraz önce çıktı. Eve gidip bir şeyler alacak. Gelecek sonra.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.